Minnettar olmak, gönülden teşekkür etmek anlamına gelir. Bunu yaptığınızda enerji kalbinizden dışarı akarak hem diğer insanların hem de evrenin bazı karşılıklar vermesini sağlayacaktır. Göstermelik olarak ya da sadece minnettar kalmanız gerektiğini hissettiğiniz için minnet ediyorsanız, sözleriniz ve düşünceleriniz aynı karşılığı almanız için yeterli olmayacaktır. Bir kadın genellikle kendisine öfke duyan kızı Maria ile hiçbir zaman iyi anlaşamadığını söylemişti. Dahası kızının maddi durumu da pek iyi değildi. Yılbaşında kızına davetliydi fakat yorucu ve kasvetli bir gece geçireceğini düşünüyordu. Yılbaşı sabahı kızının evine vardığında Maria onu sıcak bir tavırla karşılayıp annesine okuması için bir mektup verdi. Annesi otururken biraz endişelenmişti fakat mektubu okudukça bu halinden sıyrılarak şaşkınlık ve neşeye büründü. Kızı mektubunda annesinin kendisi için yaptığı her şey için minnettar olduğundan bahsetmişti. Mektubu kısa hikayeler ve çocukluk anılarıyla doldurmuştu. Arkadaşım olan bu kadın mektubu okuduğumda kendimi nasıl hissettiğimi tarif edemem. Sanki kalbim yerinden fırlayacaktı dedi. Sevilmek ve takdir edilmek size böyle hissettirir. Dünyadaki tüm hediyelerden daha değerlidir. Kadın devam etti. Kızımın maddi durumu kötü olmasına rağmen ona hiçbir zaman bu açıdan destek olmayı düşünmemiştim. Bu olay karşısında çok utandım ve ona yüklü bir miktar çek yazıp ben de bir mektupla kendisine postaladım. Yaptığı şeyler için birine gerçekten minnet duyduğunuzda bu insan minnettarlığınızın enerjisini hissederek bu durumu ona mutlu ettiği için size de fazlasını vermek isteyecektir. Size bahşedilen nimetler için evrene gönülden teşekkür ettiğinizde ilahi enerji size daha fazla nimet sunarak sevgiyle karşılık verecektir. İçten gelen minnettarlık bolluğun anahtarıdır. Evrenin muazzam kaynaklarının size açılmasını sağlar. Yargılayıcı ve eleştirel tutumlar sizi cehenneme mahkum eder. Minnettar olmak ve takdir etmenin tam tersi bu tür tutumlar benimsemektir. Birisi size on kez kötülük yaptıysa o kişiyi eleştirmeniz ve yargılamanız olasıdır. Öfkelenirsiniz, bedeninizde gerginlik hissedersiniz, başınız ağrır. Cehennem budur. Cehennemden çıkıp cennete ulaşmanın sadece bir yolu vardır. Size kötülük yapan kişinin acı çeken bir insan olduğunu fark etmeniz. Mutlu insanlar kötü şeyler yapmazlar. Onun iyi bir özelliğini ya da sizin için yaptığı bir iyiliği düşünün. Bu kişiyi takdir etme ve ona minnet duymaya odaklanın. Size karşı tutumu değişse de değişmese de kendinizi yeniden iyi hissedeceğiniz kesindir. Cennet ise tam olarak budur. Sizi bu dünyaya getiren ebeveynlerinize minnet duymanız günümüz modern toplumlarında demode bir yaklaşım olarak görülüyor. Ayrıca birçok kişi dünyaya gelmelerinin ve bu hayatı yaşamalarının ebeveynlerinin suçu olduğunu söylüyor. Aslında ruhumuz anne ve baba olarak onları seçmiştir. Onlarsa sadece sizi bu dünyaya getirebilecek uygun koşulları yaratmıştır.
Yıllar önce Hindistan'ı ziyaret ettiğimde bir kadınla tanıştım. Ona Hindistan'da Anna diyorlardı. Bu kadının gerçek ismi Mata'ydı. Fakat henüz on yedi yaşındayken bir grup Hintli Aziz tarafından kendisine Anna ismi verilmişti. İsminin anlamı ise herkesi kucaklayan anneydi. Bu kadın kendisine yaklaşan herkesi kucaklıyor, onları ilahi sevgiyle kutsuyordu. Yanına gittiğinizde sizi önce kucaklıyor, daha sonra gözlerinizin içine bakarak size sevgi sözcükleri söylüyordu. Ondan yayılan ilahi sevgi kalbin merkezine doğru akardı. O sevgi, hoşgörü enerjisini etrafa yayan aydınlanmış bir kişi, bir karakterdi. Ritüel esnasında bana gönderdiği karşı konulmaz sevgi kadar yoğun bir şeyi hayatım boyunca hiç tecrübe etmediğimi dürüstçe söyleyebilirim. Bu kadın zor bir çocukluk geçirmesine rağmen hiçbir zaman isyan etmemiştir. Ailesi tarafından ten rengi ve benzeri birçok nedenden ötürü istenmeyen bir çocuktu. Her şeye rağmen etrafa sevgi ve güzellik yaymaya çalışıyordu. Her baktığı yerde Tanrı'yı gören bu kadın, Tanrı'nın ona gelmesi için sürekli çağrılarda bulunuyordu. Derken günün birinde Tanrıça Krishna onun içine girmiş ve böylece aydınlanmıştı. Krishna onu her şeyi bilen ve gören bir varlık olarak kuşatmıştı. Bu sayede dünyanın dört bir yanından insanlar onun yanına gelerek sevgisinden yayılan kutsallığı tecrübe etmek istiyordu. Anna bu kadar ünlü ve insanların dört bir yandan görmeye geldiği dini bir lider olmasına rağmen ailesine olan tavrını değiştirmemişti. Onlardan her zaman minnettarlıkla bahsetmiş ve tören günleri yanı başına oturtmuştu. Takdir etmek en küçük kıvılcımı büyük bir ateşe dönüştürebilecek esintiyle aynı etkiyi yaratır. Bir insanın ya da durumun en önemsiz niteliğini bile takdir ettiğinizde bu niteliğin daha da belirginleşmesini sağlarsınız. Bir şeyi takdir ettiğinizde ve onun için minnet duyduğunuzda ona odaklanır ve böylece dikkat yasasına göre onun büyümesini ve çoğalmasını sağlarsınız. Okuldaki derslerinin zor olduğunu düşünen, huysuzlanan ve içine kapanan bir çocuk hakkındaki hikayeyi anlatacağım. Bu çocuk doğal olarak parlak öğrenciler arasında değildi. Öğretmenleri onu tembel, geçimsiz ve kaba diye nitelendirerek azarlıyordu. Bu yargılamalar, eleştiriler ve azarlamalar karşısında o da giderek içine kapanmaya başlamıştı. Neyse ki takdir ve minnet yasasının farkında olan bir öğretmen o öğrencinin derslerine girdi. Bu yeni öğretmen çocuğun ya da çalışmalarının iyi tarafını görmeye odaklandı. Bunu başarmak epey zordu. Fakat yaptığı en ufak güzel bir şey için bile bir övgü sözcüğü söylüyordu. Çocuk kendini güvende hissettikçe içine kapanıklığı azalmaya başladı. Öğretmeni onun bitkilere ve çiçeklere bayıldığını fark etti ve sınıfa bitkilerle ilgili bir proje ödevi verdi. Bu çocuk çok çalışarak o projenin başkanı seçildi ve öğretmeni onu bir kez daha takdir etti. Zamanla içine kapanıklığı tamamen son buldu ve yeniden gülümsemeye başladı.
Yargılar ve eleştiriler çiçeklerin gelişimini engelleyerek ölmelerine yol açar. Taç yapraklarının açılarak çiçeklerin ortaya çıkmasını sağlayan şey gün ışığıdır. Hayatımıza giren zorlukların gelişimimize yardımcı olma işlevi taşıdıklarını fark ettiğimizde onlara yönelik tutumumuzu da değiştiririz. Tüm zor durumların ardında bize bir ders bahşedilmiştir. Bize düşen bu dersi öğrenmek ve durumun bize öğrettiği şeyi takdir etmektir. Yaşamınızın daha mutlu, sağlıklı ve bollukla dolu olmasını istiyorsanız bir minnet günlüğü tutun. Her gün varlığına minnet duyduğunuz birkaç şeyi bu günlüğünüze kaydedin. Kendinizi günlüğünüze yazabileceğiniz güzel şeyleri ararken bulacaksınız. Otomatikman daha olumlu ve minnet dolu bir tutum benimseyeceksiniz. Uykuya dalmadan önce geride kalan günün külleri arasındaki altın külçelerini bulun, onlar için minnet duyun. Minnet yasasını harekete geçiren belli başlı tutumlar vardır. Videomuzu sonlandırırken size vereceğimiz bu tutumların en az beş tanesini rutininiz haline getirin. İlk olarak olumlu ve minnettar yaklaşımlar belirleyin. İkincisi, size bahşedilen nimetleri önemseyin. Sonra neşeli olun, mutlulukla ışıldıyorsanız sahip olduğunuz şeylerin değerini biliyorsunuz demektir. Daha sonra insanların iyi özelliklerini hatırlayın, eleştirel yaklaşımları bırakın. Tüm durumların ve insanların içindeki iyiliğe odaklanın. İnsanlara övgülerinizi sunarken onlara cömertçe davranın. Teşekkür ederim kelimesini içtenlikle söyleyin, sevgi dolu ve nazik olun. Son olarak kendi muhteşemliğinizin farkında olun ve bu övgüleri kendiniz için de yapın. Unutmayın, minnettarlık sayısız nimetlerin size doğru çekilmesini sağlar. Size bahşedilen nimetleri önemserseniz onların çoğaldığını görebilirsiniz. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Aklınızın gücü sizinle olsun.